Nereye gittiğimizi sormayacak mısın?
Ne fark eder ya? Yamaç baba emreder, biz yaparız. Çukur evimiz, yamaç babamız. Delirdin mi oğlum sen? Ha? Kafayı mı yedin sen? Eğer öyleyse bileyim. Ona göre davranayım ben de. Bak lan bana. Bana bak. Selim'im ben, Selim. Selim. Benim.
Biliyorum. Selim'sin sen.
Nesini biliyorsun lan sen? Nesini biliyorsun? Ne? Yamaçsın oğlum sen, yamaç, yamaç aga. Selim olmayı nereden bileceksin? Benim her günüm kendimi ispatlamakla geçiyor. Her Allah'ın günü. Senin o sikindirik oyunlarını her Allah'ın günü oynuyorum ben. Haberin var mı? Anan hiç sana dedi mi? Biz seni istemiyorduk. Piyangodan çıktın sen. Dedi mi? Demedi. Kahramanın gölgesinde büyümek ne demek biliyor musun sen? Ben biliyorum, biliyorum. Babanın bakışlarını yakaladın mı hiç? Bu çocuk niye böyle oldu diye. Sana bakarken. Selim olmak bu demek işte. Senin bir bok bildiğin yok Yamaç baba. Bir bok bildiğin yok. Ne işimiz var oğlum? Niye geldik buraya?
Yamaç Bey, hoş geldiniz.
Benim? Eyvallah.
Ho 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 ho! Yamaç'ım, yılbaşı hediyen. Beğendin mi?
Meke nerede lan?
Ya hediye diyorum, beğendin mi diyorum. Soruya soruyla cevap veriyorsun. Ne medeniyetsiz adamsın ya. Ya Selim Bey, sizin geleceğinizden haberimiz yoktu. Bilsek size de yaptırırdık bir tane. Ayıp oldu vallahi ya.
Meke ile bunun ne işi var?
Senin haberin yok mu? Bu çocuğun haberi yok mu? Niye? Yoksa kardeşler arasında bir güven problemi mi var? Ha? Bilgi aktarımında bir sorun mu yaşanıyor? Hiç hoş şeyler değil ya. Senin bu rock'n'rollcu kardeşin bu tas kafalı Meke'yi bizim oralara göndermiş. Varto, Doğu Beyazıt. Bizim çocuklar da misafir etmişler işte. Oh.
Meke nerede dedim lan.
Bir şey yapmadık ulan. Sıkacaktım kafasına da. Zaten bir kaza geçirmiş çocuk. Bacağını bir görsen. Pert pert.
Rahat dur Vartolu. Rahat dur, ben de senin bacağını kırmayayım.
Sen önce şeytanın bacağını kır Yamaç Efendi. O tombalacıda olanlar neydi öyle ya? Kamyonun üzerine çıkmalar, kolonlar, böyle böyle tıs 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 hareketler. Onlar neydi öyle Yamaç ha? Ha? Lafını unutma.
Bak bak. Ya bak beklerim ben.
Ya yok, biz senin gibi medeniyetsiz miyiz? Bir şey konuşuyorsun şurada, bitir.
Ya hadi canım. Mama saatin gelmiş, sahibini arıyor. Kızdırma bak, kıçına kıçına vurur sonra tekmeyi. Ne? Anlamayacağım mı sandın? Sermayeni yok ediyorum. Ertesi gün tepemdeki eve 3 milyon sayıyorsun. Şimdi bunun iki açıklaması var. Bir, ya para sıçıyorsun. O değil. İkincisi de sahibim var. Ben bundan sonra onunla muhatap olmak istiyorum. Telefon numaramı ver. Bunu da alıyorum. Bir de şuna da şöyle bir hediye paketi, kurdele filan. Öğrenin ya biraz bunları.
Abi Meke'yi ne yapacağız?
Ne demek ne yapacağız Celasun ya? Sen ne dedin? Bunun cezası ayağını kırıp sokağa atmak demedin mi? Onu da ben mi yapayım oğlum? Halledin işte. Hadi.